Evet sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz geçen gün efendim portakal çiçeği işte festivali yaptık. O diğer isimleri ben telaffuz etmek istemiyorum. Biraz daha öz Türkçe olsun istiyorum ama ne kadar öz Türkçe de oluyoruz onu bilemiyorum. Şimdi o geçen yaptığımız işte lezzet festivalinin efendim belki e, ilk düşüncesi iyi niyetli olabilir ama şimdi oradaki çalışmalar, oradaki görüntüler hani bir arkadaşın tabiriyle Hindistan sokak lezzetleri gibi oldu. Ben o tabiri çok sevdim arkadaşlar. Hani cuk diye yerine oturmuş bir tabir. Hindistan sokak lezzetleri. Hani hijyen var mı? Yok. Lezzet var mı? Yok. Sağlık var mı? Yok. Efendim, ekonomi var mı? Yok. Efendim çevresi, kültürü sıkıntılı bir şey. Ama işte dediğim gibi halkımız bir böyle panayır havası istiyor. Bir efendim gezmek, dolaşmak, efendim kaynaşmak istiyor. Konu bu. Bakıyorsun Türkiye'nin dört bir yanından gelmişler. E ne istiyor? Yani böyle bir işte curcuna olsun, bir heyecan olsun, bir gezi olsun, bir tur olsun. Konu bu. Veya gideyim biraz para harcayayım, stres atayım. Yoksa onun hiçbir faydası yok. Yani portakal çiçeğinin ben kime ne faydası var hiç bilmiyorum. Yani orada çalışanlar muzdarip, gelenler muzdarip. Efendim sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Ama Hindistan sokak lezzetleri oturmuş. Evet, böyle efendim festival yapıp e, efendim e, bütün Türkiye'yi bu noktaya toplayacağına aslında vatandaşlar ney nerede meşhursa, ney nerede güzelse gidip orada yemek lazım. Mesela lahmacun mu yiyeceksin? Git Antep'te ye. Baklava mı yiyeceksin? Git Antep'te ye. Adana kebap mı yiyeceksin? Adana'ya gel. Tantuni mi yiyeceksin? Mersin'e git. Döner mi yiyeceksin? Bursa'ya git. Yani ney nerede meşhursa oraya git. Şimdi gidiyorsun Karadeniz'e, menemen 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 hep menemenci. Efendim bu tarafa gidiyorsun biraz efendim mıhlamacılar var. Evet, o tarafa gidiyorsun orada cağ kebap var. Efendim git daha başka yerde kuyu kebap var. Büryan kebap var. Testi kebap var. Efendim tava kebap var. Efendim tepsi kebabı var. Veya diyelim ki efendim işte şu, şurada şu var, bu bu var. Efendim künefeyi git Hatay'da ye, yani başka yerde yeme. Buna benzer. Ha yersin, onun benzerini yersin. Şimdi adam gelmiş Hatay'dan burada efendim künefe yapıyor. Efendim künefeleri tabii bir hafta önceden yapmışlar. Burada ısıtıp ısıtıp veriyorlar. E, o da yani Hatay'daki künefe nerede? Buradaki Hataylı'nın künefesi nerede? Buna benzer. Veya başka şeyler de buna benziyor arkadaşlar. Sonuçta yani e, tutup festival yapılan alana Mesela bizde yöresel lezzetler diye bir efendim konu var. Bunlar Türkiye'yi geziyor. Sonra bakıyorsun ki o yöresel lezzetlerdeki çalışanların hepsi, yani diyelim ki elli altmış tane böyle ayrı bölüm gibi arkadaşlar, hepsinin sahibi bir kişi. Yani elli altmışa bölmüş, sanki başka başka firma gibi geziyorlar bunlar. Türkiye'yi geziyorlar. Yöresel tatları. Onlarda da birçok sıkıntılar var. Sonuçta hem gezin hem yiyin ama yerine gidin. Öyle toplu ha ha hi hi sıkıntı arkadaşlar.